Merhaba arkadaşlar, yeni videomuza hoş geldiniz. Bugünkü videomuzda TV8 ekranlarında yayınlanan Survivor'ın 39. bölümünün fragmanında Acun Ilıcalı'nın şöyle bir açıklaması oldu. Geçen bir arkadaşım aradı, bu konuları çok seviyor. Dedi ki ben de geleyim mi dedi. Ben de gel dedim, Sercan'la ver dedim. Ardından Acun Ilıcalı dünyanın en büyük futbolcuları arasında gösterilen bir isim diye de belirtti. Bunun üzerine Sercan ve diğer yarışmacılar şaşkınlığını gizleyemedi. Lafı fazla uzatmadan gelecek olan futbolcunun tahminini yapalım. Bu ismin bir dönem Fenerbahçe'de de forma giyen Mesut Özil olduğunu düşünüyoruz. Gerek transferinde gerekse de saha dışında Acun ve Mesut Özil'in yakınlığı biliniyor. Bu son fotoğrafı da Mesut Özil sosyal medyada bayağı konuşulmuştu. Gördüğünüz gibi spor yaparken bir fotoğraf paylaşmıştı. Bakalım biz tahminimizi yaptık. Eğer tutarsa yarın akşam sizleri burada yorumlarda bekliyor olacağım. Bu şekilde videoların gelmesini istiyorsanız videomuzu beğenip kanalımıza abone olmayı unutmayın.